Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Cihan ve Alya uyumu muhteşem diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisinde mükemmel bir bölüm izleyeceğiz. Cihan'ın Alya'yı kucağına alması bizleri şok etti. İmkansız bir aşk var karşımızda ve bu aşk mucize şekilde başlayacak. Çünkü Alya, Cihan konusunda çok yanılacak. Onun ne kadar farklı yönlerinin olduğunu görecek. Alya, Cihan konusunda çok ama çok şaşıracak. Cihan ise Alya'nın güçlü duruşuna aşık olacak. Cihan, her geçen bölüm Alya'ya daha fazla aşık olacak. Sadakat ise deli olacak. Alya'yı konaktan göndermek için her yolu deneyecek ama nafile. Alya ve Cihan artık evlenecekler. Bu evlilik dizimize damga vuracak. Alya bu evliliğin gerçek evlilik olacağından habersiz. Fakat Alya da şok olacak. Kısa süre içerisinde Boran konusunda bazı sırlar ortaya çıkacak. Alya bunları da öğrenince şok olacak. Deniz ise artık Cihan amcasına bağlanacak ve konaktan asla ayrılmayacak. Alya ve Cihan kısa süre içerisinde baş başa bir yemeğe çıkacaklar. Bu yemekte Alya ve Cihan arasında bazı konuşmalar geçecek. Alya bu konuşmadan çok etkilenecek. İşte çiftimiz arasındaki ilk aşk kıvılcımı buradan çıkacak. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.